Siz bir de beni birazdan görün gıt gıt.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yine bir güçlenme oyunu çıkmış. Biz de tabii ki onu oynuyoruz. Böyle kas yapıyoruz. Bak bak bak, böyle biri geldiği zaman vuruyoruz. Bak ileride biri var. Gel buraya dostum. Gel, nereye kaçıyorsun?
Ya böyle mi bak.
Başka biri var mı?
Bak.
Yakınlarda biri varsa biz gücümüzü gösterelim.
Bak bak bak, insanlara bak ne hale gelmişler.
Bir dakika bir dakika. Ben zayıfım mı sandınız? Geliyorum geliyorum.
Ay o düştü mü ezer seni, ezer ya.
Geliyorum. Hayır, nereye ezecek? Ben zayıf halimle de güçlüyüm. Bak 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 bak. Al, al sana.
Bak.
Al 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 al.
O ona, biz buna ya var ya.
Gel buraya gel. Göremiyor musun? Buradayım. O kadar mı küçük sandın sen beni? Vuramıyorsun değil mi?
Evet göremiyor şu an.
Vuramıyorsun değil mi?
Bit gibiyiz, bit bit.
Küçük mü sandın? <laughs>
Bir bit nasıl küçükse biz de öyle küçüğüz.
Beni göremeyip vuramıyorlar sanırım.
Göremiyor. Yandakine vur. Yandakine kıl gibiyiz. Düşünsenize kıl bir kıl geziyor böyle.
Canlar bizi <laughs> vuramıyorlar sanırım.
Bak.
Bak böyle böyle güçlenebiliyoruz, tamam mı? Böyle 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 böyle.
Oho, biz güçlenmiyoruz.
Bak yavaş yavaş güçleniyoruz ama böyle inanılmaz zor sürecek. Ben ne yapacağım tabii ki böyle böyle mekik falan da çekebiliyoruz bak. Hop.
Bak. Siz görebiliyor musunuz canlar?
Hop.
Biz kılız da.
Hop.
Siz görebiliyor musunuz?
Hop. <laughs> Ben ne yapacağım biliyor musun? Bu oyunun kodları var canlar. Kodlarını gireceğiz. Birazdan da gidip mesela şurada böyle şeyde koşacağız. Koşu bandına falan koşacağız. Kodları girmezsen zaten çok yavaş gelişiyorsun. Hızlı bir şekilde şuradan kodları girmemiz gerekiyor. Canlar gördüğünüz gibi 1.35K gücümüz falan oldu. Elmasımız da var ama ne oldu biliyor musun? Nerede benim çantam? Çantam buradaymış. Şimdi çantama Lava Lord diye bir şey geldi.
Çanta.
Bu ekstra pet ve bize güzel güzel ne veriyor biliyor musun?
Ne veriyor? Güç mü veriyor?
35 güç verecek, 20 de can falan verecek. Yani böyle daha güçlü olacağız. Bak pedimizi görüyor musun yandan?
Ne haber kardeş?
Bu pedimiz bizim daha güçlenmemizi sağlayacak bak.
Vay, biz bir artık görünür bir tavuk olduk.
<laughs> Baksana.
Artık görünüyoruz biz. Bir dumbbell kaldırıyoruz.
Biraz önce çok inceydik. Artık ve bayağı da bayağı da güçleniyoruz. Böyle kendimizi güçlendirmeye çalışacağız canlar. Güçlen dostum, güçlen.
Yürüyemiyoruz, o kadar güçlendik ki ağır ağır yanıyoruz.
Ya böyle geçerken geçerken de aynı zamanda güçleneceğiz.
<laughs>
Bunlar böyle niye kavga ediyor bilmiyorum. Şurada yürüme bantlar bilmem neler falan var. Şu yürüyebiliyor muyuz?
Şey geçerken dumbbell'ınla bir tane vur.
<laughs>
Bu dumbbell'lar da ne kardeş?
Şu an bunlar da sanırım kullanabiliyorum. Bak gördün mü? Bunlar da kullanıyorum.
Ben de cılız cılız diyecektim ya.
Asıl. Yap. Yap.
Hiç gelmiyor.
Yap. Hiç gelmiyor bence de. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak dostum.
At bunu boşa boşa şey yapıyor.
Bunu bırak. Şey yapabilirsin.
Yürüyemiyor bu ya.
Böyle şöyle güçleniyorum.
Ağırlıktan kas yığını olmuş.
Böyle böyle güçleniyorum. Sanırım pet değiştirebiliyorum ama başka bir yere geçtiğim zaman mı alsam, burada mı alsam emin değilim. Dostum burada koşmak istiyorum.
Ya sen ne yapıyorsun kıl?
Koşabiliyor muyum burada? Ben nasıl koşacağım? Koşunca geliyor mu ekstra bir şeyler?
Kıl ne yapıyorsun kıl?
Şu an burada kendi kendime mi koşuyorum? Bir şeyler kazanıyormuşum. Bak 2 enerji falan gelmeye başladı. Ama pedimiz güzel olmadığı için az enerji geliyor.
Aman ne yürüyeceğiz be diyormuş.
Burada bedava güçlenme ve kristal mi alabiliyoruz? Alabiliyor muyum? Aldım. Aldım, çok güzel. Çok güzel. Ekstra kristal falan aldım.
Ne oldu?
Tamam.
Ya biz niye yavaş yürüyoruz?
Ha büyüyoruz. Baksana yavaş yavaş sanki büyümeye başladı. 2K'ya falan çevirdik ama herkes yavaş yürüyor. Böyle güçlenmem için birazcık rebit mebit atman lazım diyor.
Ya niye Bu kadar yavaşsınız?
Güzel.
Biz bu alanda kalmak için herhalde bu kadar yavaş.
İşte emin değilim. Bak şu an yavaş yavaş yürüyoruz.
Bir yerlere girmeyelim.
Şurada bedava altın da bulduk canlar. Bedava altını da alacağım. Aa, aldım mı bilmiyorum. Çok emin değilim. Bak bunlar herkes kendini güçlendirmeye çalışıyor.
Aldım sadece.
Güçlendikten sonra gidip ortadaki yumurtalardan falan da açacağız. Güzel gidiyoruz bence ya. Şu an 2.27 oldu.
Şurası Şurası neresi? Bir beyin döngüsü gibi bir şey var orada.
Neresi dostum? Şurası mı?
Tam karşısında beynin dönüyormuş gibi.
Şurası Orası VIP 3 rabbit attıktan sonra falan diyor. Rabbit atmak için de ne? 10k cana ihtiyacım var. Şaka yapıyorsun.
Oldu o
Ben şu yumurtadan açabiliyor muyum? Veya başka yere gidebiliyor muyum? Benim başka yere gitmem için rabbit mi atmam lazım?
Gidemiyoruz ki.
120 rabbit diyor. Hiç böyle bir yere gidemiyorum. Şunun arkasında bir yer daha var sanki. Bedava gidebiliyor muyum?
Bir şey diyeceğim. Biz böyle böyle sabaha kadar anca gideriz.
Bence de böyle <laughs> sabaha kadar anca gideriz ama ben gidecek kendime yer bulamadım canlar. Şöyle güçlenmeye çalışıyorum. Bir de kavga edeceğim biriyle. Hayır ya.
Biri de yok ki kavga edecek. Biz böyle.
Orası safe zone'ymiş.
Böyle böyle.
Ya güçlenmeye devam ediyoruz aynı zamanda. <laughs>
Böyle böyle kavga edersek
Bak, şimdi buradan pet açabiliyoruz. Pet açabiliyoruz. Pet açarken de böyle yani şu petlerden falan da gelmez herhalde. Deneyeceğim şansımı canlar. Birazcık yumurtalarımıza güzel pet gelecek mi diye şansımı deneyeceğim. Aç Panda.
Ne çıktı? Panda.
Mesela panda güçlü mü? Pandaya bakmak istiyorum. Bir dakika. Dostum kapatabilir misin şurayı? Burayı nasıl kapatacağım? Panda 15 veriyormuş, bu 35 veriyormuş. Bence panda hiç güçlü değil yani.
Niye telaşlandın?
Panda %13'lük bir de ama %13'lük bile böyle çıkarsa diğerleri nasıl çıkacak? Bir tane daha açıyorum canlar.
Berbatlar! Berbat.
Ben şu an anlamadım. Güçlü mü elimizdeki pet? Hayır, basic çıktı. Basic kötüdür zaten. Bir tane daha açıyorum.
Basic kötüymüş.
Ben en iyisini çıkartmaya çalışacağım. En iyisini. Basic çıktı. Şaka yapıyorsun ya.
Ama çok tatlı değiller mi?
Basic'ler tatlı da bana böyle güçlü bir şey çıkmaz. Şu kendi pedimizden daha güçlü çıkacak mı acaba? Yine basic çıktı.
Bu da ne? Ayı.
Ayı çıktı canlar. Bir de güzel bir şey çıksın acaba. Tüm şey harcıyorum.
Ne kadar varsa paramız hepsini döktük. Aa,
hepsi basic çıkıyor. Şaka gibi ama bir şey söyleyebilir miyim? Niye basic çıkıyor?
Ya ama çok az bir şansımız var iyi olmak için.
Ha, basic çıkıyor hepsinin.
Hep de tavşan çıkıyor.
Bir paramızı harcadım, iki tane daha açacağım. Hepsi basic çıktı.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Hayır ya. Hayır. Rare çıktı. Nadir çıktı canlar. Nadire bakacağım. Bir de şunu bir tane daha Bir tane daha açıp son kez açıp canlar nadire bakacağım.
Kaçmış.
Keşke bunlar rare çıktı. O zaman bunlar çok güçlü değil. Rare 2 TL çıktığına göre üst üste. Bir dakika dostum, sen kapanabilir misin?
Aman.
Sen nasıl kapatıyoruz? Kapan dostum.
Nerede?
Şimdi bakacağım.
Çantam. Çantamız.
35 5 enerji veriyor. Bu 38 veriyor. Dostum sat. Sat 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 sat.
Satıyoruz. Buymuş ya. Satıp Geriye alabiliyoruz.
Bu da 15. Hayır, şu şeyi satmayalım yeter. Baktığımızı satmayalım yeter. Hepsini alamadık. Çok az parayı geri aldık. Mesela 2500 elmas harcamıştık. 500 elmas geri alabildik.
Hadi ya, ciddi mi? Demek ki her şeyde olduğu gibi ikinci el petlerde de
Bir dakika. Daha bir dakika. <laughs> Birini gördüm, ona vuruyordum. Bir dakika. Dostum şunu bırak. Şurada birini gördüm.
<laughs> gidemiyoruz ki, gidemiyoruz.
Sana ben vurabileceğim mi? Şuna vurabileceğim mi?
İşte göremiyoruz ki. Demek ki bizim vurduklarımız da böyle oluyormuş.
Nasıl vura? <laughs> Ay şuna vuramıyoruz.
Görünmüyor.
Ortada küçük küçük bir sürü kişi var. Şu büyüklere vurabiliyorum. Ben bayağı büyümüşüm.
Ayağımıza basabiliyoruz mu?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben bayağı büyümüş olabilir miyim?
Biz o yüzden mi yürüyemiyoruz acaba?
Aa vurabiliyorum.
Ah sana. Hadi. Kafasını eğdi. Ay, biri geliyor bizi.
Abisini çağırdı. Abisini çağırdı.
Dedi ki ben bunu yerim.
Yere vurabiliyorum.
Siz bittiniz dostum.
Ayağımla yere vuruyorum. Bu çok güzel. Nerede? Nerede? O küçükler nerede? Gidene kadar biraz daha güçleneyim. O küçükler nerede? O küçükler nerede? Geliyorum.
Küçükleri getirin bana.
Ayağımla yere vuracağım. Ayağımla yere vuracağım.
Küçükleri getirin bana.
Bak şurada küçükler var. Bak şurada küçükler var. Ayağımla yere vuracağım. Bana doğru geliyorlar. Hazır mısın dostum?
Bak.
Hazır mısın? Bak ayağımla.
Bak basacağım ayağımı üstünüze.
<laughs> Burası safe mi? Hayır, burası safe bölgesi mi acaba? Ben bir tane küçüğün yanında ayağımla yere vurmak istiyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne olacak?
Dostum bir dakika. Dostum bir dakika.
Yumruğumuz yok mu? Bak kaçtı gitti adam ya. Sen gidene kadar.
Aa bir rabbit yapınca oraya girebiliyorlarmış. Şuraya bir tane vuracağım bak ayağımla.
Hadi.
Vurdum. Aa fırladı gitti. <laughs> Böyle çok güçlüymüşüz.
Gel gel. Gel bir daha vuracağız gel.
10K yaptığımız zaman canlar bir rabbit yapıp karşı tarafa gidebiliyoruz anladığım üzere.
Bak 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 şunlara.
Ya oyunda güçlenmeye çalışıyoruz ama ben bayağı güçlüyüm.
Şunlara çarp. Şunların ağzının üstünde bir çarp.
Şuraya gidip hızlı hızlı vuracağım yere. Çekilin, siz kendinizi güçlü mü sandınız? Ben hepinizden güçlüyüm. Yere vurmaya geldim.
Çarp.
Oo, al. Yere vurdum. Ne oldu? Kavga ediyor benimle.
Ne oldu? Sen kimsin? Küçücük bacağınla bizle kavga ediyorsun.
Siz yenebileceğinizi mi sandınız?
Daha bak bak arkada biri daha var bak.
Bak yere vururum, ikinize birden vururum.
Bak 60 60.
Aha. Ne oldu? O gitti. Sen mi kaldın geriye? Gel buraya. 60-60 vuruyor, biz ona vuramıyoruz. Biz ona niye vuramıyoruz?
Küçük çünkü.
Biz ona tamam vurma artık.
Var ayağınla vur.
60-60 bizi dövdün ya. 60-60 dövdü resmen bizi. <laughs>
Ayağınla şunu kütürt de.
Canlar oyunun mantığı bu. Garip bir oyuna benziyor. Bak şimdi. Şöyle hareketler yaparak mesela. Bak hop. Bak kaldırıp kaldırıp indiriyorum.
Oh oh oh.
Bak kaldırıp kaldırıp indiriyorum.
Şunun kafasına indir. Bak geldi yine bize 60 60 vuruyor ya.
Dostum sen bize zarar veriyorsun. Bak canım falan az kaldı ama bak. Yere vururum bu sefer ben. Hadi bakalım hadi.
Vur.
Hadi. Aa ne oldu? Uzadın öyle. Ellerin oraya kaldı, uzadın.
Ya. Ellerinin üstüne basarız seni. Sen kimsin de bize vuruyorsun?
Şu bizden de büyümüş mesela.
Abi abi. Abi sana bir şey demedik abi, sen gelme.
<laughs> Bak onun yanındaki pet 6. seviye olmuş. Bizim yanımızdaki pet 2. seviye daha. Bu 6. pete kadar seviyeye kadar çevirmiş.
Daha büyüyeceğiz biz, büyüyeceğiz.
Mesela şu aletleri de kullanabiliyormuşuz canlar. Bak böyle böyle bench press yapıyoruz.
Vay harika.
Bench press yapıyoruz.
Ne kadar ne kadar getiriyor bu bize.
Şu an ben anlamadım. Bunlar mesela çok getirmiyor sanırım. Şey kaldırmak, elimizde ağırlık kaldırmak daha çok getiriyor diye düşünüyorum.
Kaldır kaldır indir, kaldır kaldır indir.
Güzel, şu an gezmediğimiz ekstra bir yer kalmadı sanırım. Hayır, açmayacağım dostum, açmayacağım.
Artık seninle ilgilenmiyoruz. Hep basitinden veriyoruz.
Yok yok. Yani böyle böyle güçlenip diğer kısımlara rabbit yapmaya da gidebiliyoruz.
Abi şu hayvanını alır mısın yanımızdan?
<laughs>
Takıldık da.
Ona takıldık. Bak şu ileride de şunu da mı alabiliyorum ya? Ha, bunu alamıyorumdur ben sanırım.
Yok artık.
Ya oyunun mantığı buymuş.
Şu yerdekilere bir vur.
Yerdekileri alıp böyle mesela bunları yapabiliyorum.
Bir vur.
Bak. Ama bunlar güçlendirmiyor. Oyun bozuk olabilir. Ha, güçlendiriyormuş. Ama daha yavaş güçlendiriyor benim anladığım. Bak 4 kere yapınca.
Evet 3, 4,
Hayır, çok yavaş güçlendiriyor.
4, 5, 6.
Canlar, eğlenceli bir oyundu. Güzeldi. Bu tarz güçlenme oyunlarını siz de seviyorsunuz. Biz de seviyoruz. Güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.